Doe het voor me, doe het laag. Het is niet moeilijk voor je.
Seni bana ayırdım, bütün İstanbul biliyor. Çok söyledim ama.
Bu kalbi kıranlar cezasız kalmadı. Senin farkın ne ki ucuz.
Ben de yoluma giderim, ezdirmem kendimi ama.
Dönme geri dönme, ben aşka ettim tövbe. Kalbimi söktün yerinden, sonra dedin ölme.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem.
Tüm anılarımı, acılarımı unutmak istiyorum.
Anlamam nedenini, üzmüşler bebeğimi ya.
Tek tek ama renk aramıyorum. Rakip mi? Pek tanımıyorum. Korkum yok hiçbirinizden.